Karalama defteri değil hayat. Sayfaları yırtıp atamazsın. Yaşadığın her anı yok sayamazsın. Dün asla dediğin gerçeği gün gelir yaşarsın. Sabır damla damla işlediğinde ruhuna kelimeleri yutkunur, susarsın. Gök duydu da insanın acısını, insan duyamadı insanın feryadını. Kuş bildi de yan yana uçmayı, insan bilemedi insanın elinden tutmayı. Dağ bastı da bağrını her canlıyı, insan açamadı insana kapısını. Nehir bildi de denize karışmayı, insan insana karışamadı. Ey yar, seninle ölmeye geldim, ateşsen yanmaya, yağmursan ıslanmaya, soğuksan donmaya geldim. Ey sevgili, senden mücevherler değil tebessüm almaya geldim. Ölümsen ölmeye, hayatsan kalmaya geldim, kalmaya geldim. Sizi seven hiçbir zaman terk etmez. Gitmek için yüz neden de olsa, o kalmak için bir neden bulur. Yazacak çok söz var da ne gerek var şimdi yazmaya? Herkes bildiğini okuyor nasıl olsa. Kimseden hiçbir beklentim yok. Dünya bile iki yüzlü, biri yeryüzü, diğeri gökyüzü. Ben çocuklar gibi sevdim, devler gibi acı çektim. Her geçen dün yeni bir yarın ama bir yanın hep yarın. Biz de gecenin sahibine sığınırız. Derdi verdiyse dermanını da verir elbet sabır. Şükürler olsun Rabbime. Kırgınım işte, sormayın kime diye. Ben de bilmiyorum. Belki hayata, belki de en çok kendime kırgınım. Gece olup kendimle baş başa kalınca inzivaya çekiyorum kendimi. Tek tek sorguluyorum nedenlerimi, niçinlerimi. Önemi de yok aslında artık hiçbir şeyin. Ne bugünün ne de gelecek günlerin. Vakit doldurmak benimki, yaşamak, yaşamak değil ki. Şimdi dünya seninmiş gibi yaşa, gez toz, kibirinle övün, köşe bucak kaç, saklan, sus çığlıklarıma, basıp geçtiğin can kırıklarımı da toplama, mahşer yerinde kaçış yok, unutma. Çıkacaksın karşıma, çünkü sevdam haram, vebalim boynuna soylu sevda.
Bir gün her şeyi silip nokta dahi bırakmadan gideceğim, kurtulacaksın benden, sitemlerimden, öfkemden, her şeyimden. Gidişimi umursamayacaksın, adım bile aklına gelmeyecek belki biliyorum. Ama karşılıksız severek ne çektiğimi bir gün anlamanı, bir gün anlamanı umuyorum. Uzaktan seviyorum seni, kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. Sevmek için yürek, sürdürmek için emek gerek. Sevgi ne boğazda, ne mum ışığında yemek yemek, ne de pahalı bir pırlanta demek. Sevgi bir lokmada iki mutlu insan demek. Bazen seni seviyorum diyemez insan, onun yerine hava soğuk sıkı giyin der. Hız yapma dikkatli git der, gidince beni ara der, yorma kendini der, geç yatma erken kalkacaksın der, der, der durur. Geceye sarkar bütün hasretler, özlemler ve bütün ertelenenler. O yüzden ağır olur geceler ve uyku tutmaz gözler. Belki sabahı, belki de düşlerini bekler sevenler. Kadına sen güzelsin dediler, kadın şanssız. Adama sen iyi birisin dediler, adam yalnız. Bir kadın ne kadar güzelse o kadar şanssız, bir adam ne kadar iyiyse yaralı ve yalnız. O senin keşkendir, sen onun belkisi. Sevmek güzel birinde aşkı aramak değil, o kişide bilmediğin bir zamanın beklenmedik bir anında kendini bulmaktır. Çağın vebası mutsuz insanlar, mutlu fotoğraflar. Bütün kalbimle sevmeye hazır olduğum halde kendini çıkarsız sevdirecek kimseyi bulamadım. Yeni bir cennet bulamadım ve artık eskisini de bulamıyorum. Kimsenin yaşantısını beğenmedim. Kendime uygun bir yaşantıda bulamadım. Hayat mutlu anlarımızın bedelini mutlaka ödetiyor.
Hayat o kadar acımasız ki bazen doğru olanı yapmak için en çok istediklerimizden vazgeçmemiz gerekir. Hayallerimizden bile. Çirkin hayat yoktur. O hayatı çirkinleştiren insanlar vardır. Kimi hırsından, kimi kompleksinden, kimi cahilliğinden yapar bunu. Umut yoktu zaten. Hayallere de benzin döküp yaktın. Ne yapalım, sevmek yetmiyormuş. İnsan yaşattığını yaşamadan ölmezmiş. İnşallah yaşadıklarımı yaşarsın. İnsanlardan bir şey beklemiyorum. Huzurumu kaçırmasınlar yeter. Aslında söylediklerimden çok sakladıklarımda gizliyim. En iyisi anlamak için konuştuklarımdan çok sustuklarıma kulak verin. Ne kadar kırıldığımızı görmeyecek kadar kör olanlar için miydi üzülmesinler diye kılı kırk yarışlarımız, çırpınışlarımız? Bu yüzden insan çekip gidenlerden daha çok kendinden gidenler için üzülüyor. Şimdilik sıkıntılı bir huzur içerisindeyim. Dokunarak kırılan her şeyi susarak onarma çabası gibi. Her insan bedeninin çürüyeceğini bilir ve bundan korkar ama çoğu insanın ruhu gövdesinden önce çürür, nedense bundan korkmaz. Oysa defalarca sormuşlardı büyüyünce ne olacaksın diye. Mutlu diyemedik çünkü çocuktuk, akıl edemedik. İnsanların hiçbir şey öğrenecek vakitleri yok artık. Her şeyi satıcılardan hazır alıyorlar. Ama dost satan bir satıcı olmadığından insanların dostları da yok artık. Ben külü sevdim, o ateşti, yaktı. Yandım, bir kapının önünde durduk. O kendine gitti, ben kendime kapandım. Otobüs gelince atılan sigara gibi yarım sevmeyin insanları. Ya sonuna kadar için ya da hiç yakmayın. Belki de adam gibi sevenlerin aldığı bir ödüldür yalnızlık.
Kendinden geçeceksin unutmak için ama yine de unutamayacaksın. Gözlerini kapatıp uyumaya çalışacaksın ama uyuyamayacaksın. Ve sadece, sadece dalıp dalıp gideceksin. Bıktım sebepsiz yere kalbimi kıranlardan, içimdeki yaşama sevincimi öldürenlerden bıktım. Bir tanem, sevdama müebbet, gururuma ağır hapis biçilmiş. Oysa ne yüreğime kelepçe ne de aşkıma zincir vurulabilmiş. Ben herkesten yana özgür ama senden yana esirim. Sen gel, söz ömrümle karşılarım tüm mutluluk masraflarını. Allah'ım, ben her halimi sana bıraktım. Sen beni kullarının eline bırakma. Ben senin merhametine sığındım, sen beni kullarının insafına bırakma. Yalnızlığı sevecek kadar bu dünyada çok haksızlık gördüm. Ne olur sen beni iki dünyada da yalnız bırakma. Amin. Dayan be gönlüm, bir çare değilsin. Yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin, yanında kimsesizler kimsesi var. Biliyorum sığmazsın hiçbir yere, dünya sana dar. Ama dayan gönlüm, dayan ki her gecenin mutlaka, mutlaka bir sabahı var. Kötü günde beni sormayacaksan, ondan sonra sormuşsun ne önemi var? Bugün benim yanımda olmayacaksan, yarınların seninle ne anlamı var? Kabul ediyorum. Seni layık olmadığın yerde ısrarla tuttum ve kabul ediyorum seni mübalağayla övdüm. Göğe kaldırdım, kendimi ise bir çare, bir çare yerde unuttum. Kimleri dost diye yoldan çevirdik, kimlerle hatır için muhatap olduk. Çöplük karıştıran kargalar gibi arsıza, hırsıza maskara olduk. Sen hataydın, evet, ben hata ettim. Hata haktan dedim, bak kabul ettim. Ceza ilahidir dedim, çok ceza çektim. Benim istikbalimde senin yerin yok. Gördüm, her şeyi gördüm. İyi günde hayatıma tünel kazarak girenlerin, kötü günde arka kapıdan sessizce kaçışlarını gördüm.
Sen seversen beni tüm şehir sever. Sen gidersen tüm şehir seninle gider. Taşıyla, ağacıyla, suyuyla, toprağıyla, 60 kapılı şehrin boyu 1,69. Söyler misin sen olmasan bu şehir kaç para eder? İnsafa gel zalim yar, bağlama dizlerimi, bıçak gibi kesiyorsun bir düşün sözlerini. Ne sabır ne tahammül, el çekmez nazlarını, bir daha benim gibi bulamazsın zalim yar. Benim dünyam basit ve düz, eğri merdiveni koridoru yok. Açık han kapısı Allah'a teslim, şeytan başlı tokmağı anahtarı yok. Ben hep inandım ve inanıyorum duaların uzakları yakın kıldığına, yürekleri bir tuttuğuna. Bazen gitmek istiyor insan çok uzaklara, içine attıklarının silinmesi için, aklının durulup yüreğinin dinlenmesi için ve varlığıyla mutlu edemediği insanların yokluğunda kıymetini bilmesi için. Bazen mesafeye ihtiyaç duyuyor insan tekrar kendine gelebilmesi için. Cahilsin okur öğrenirsin, gerisin ilerlersin, adam yok yetiştirirsin, paran yok kazanırsın, her şeyin bir çaresi vardır. Fakat insan bozuldu mu bunun çaresi yoktur. Ben Ömer Hançeri. Hayatımızda ne kadar çok kırgınlıklarımız var değil mi? Keşke bunların hiçbirisi olmasa, hiçbirisini yaşamasak keşke. Ama maalesef hep böyle insana dair kırgınlıklarımız hepimizde var. Keşke bunların hiçbirisi olmamış olsa. Ama yine de biz bu kötülüklere rağmen yüreğimizdeki sevgiyi dostlarımızla paylaşmaktan geri kalmayalım. Sevdiklerimizle paylaşalım. Hiçbir şey beceremiyorsak sevgimizi kendimizle paylaşalım. Sabah uyandığımızda aynaya bakalım ve gülümseyelim. Güne güzel başlayalım, umutla başlayalım. Sevgiler, saygılar, hürmetler ederim ben Ömer Hançeri. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle bu özenle hazırladığımız videoları, paylaştığımız videolarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Rabbim hepinizden razı olsun. Saygılarımla. Her şey gönlünüzce olsun.